Evet, önceki videodaki kostüm çekilişi kazananlarını ekranda görüyorsunuz abi. Muazzam bir katılım olmuş. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bu videoya özelde beş kişiye dört yüz R P vereceğim. Yine bir sponsorum yok. Çekilişi kendim yapıyorum abi. Bu yüzden katılımınız benim için çok önemli. Eğer katılırsanız çok sevinirim. beş kişiye dört yüz R P vereceğim. Kanala abone olup videoya beğeni atmak ve yorumlarda Sihirdar isminizi yazmak yeterli olacaktır. Selamlar millet, ben Volkan. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Support'ta Swain oynayacağız. Bayağıdır Swain Support'ta oynamıyorduk abi. Şu an Master Elo'dayız abi. Smurf hesabımdayım. Umarım sizler için sorun olmaz abi. Dediğim gibi Master Elo'da oluyor olmamız. Yine yüksek Elo'dayız yani. Çok düşük Elo'da değiliz yani. Ee, karşımızda Lulu'yla Kai'Sa var. Ha, YouTube yayında da değil. Tryhard kasıyor Pezo. Videolarını izleyerek bu kümeye geldim. <laughs> Vay be. <laughs> Çok var değil mi böyle? Adamsınız. Evet abi, şu an girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Elektrik ver, mükemmel avcı. Yan tarafta pratik zeka, son darbe. Support'ta böyle takılıyoruz. Support'taki genellikle e, ürünüm bu şekilde fix. E, ve eşya olarak da gezgin çizmesi roket kemer çekiyorum ki erken oyunda direkt sağa sola koşup böyle oyunu domine edeyim istiyorum. Zaten göreceksiniz ki düşük elo'da videolarımızda da öyle oluyordu. Hep taşımanız için bunları alın diyordum. Burada da böyle abi, yüksek elo'da support oynarken de gezgin. Ha, asırlık çekmek istersen çekersin tabii ki de ama e, gezginde böyle daha rahat roam atıyorsun ve koridoruna hemen geldiğin için e, çok fazla X kaybetmiyorsun. Gerçekten bu güzel oluyor. Ama bu build'de mana sıkıntısı yaşayabilirsin. Bunu da pratik zekadan e, kapatıyoruz. Pratik zeka sayesinde skor aldıkça manamız yenileniyor. Bizim için güzel oluyor. Şimdi iki olduk, şöyle bir W açalım. E, takaslarda damage değerim diye W açıyorum. E W'dan tayflarla can yenileyeceğiz. Biliyorsunuz ki her skill tutturduğumuzda böyle E W pasifimiz falan bize tayf veriyor bunlar. E'li pasifimiz. Şimdi last hit'e geldiğinde şu Kai'Sa'ya bir oynamak istiyorum. Yer mi acaba? Şöyle atsam yemiyor. Şimdi peel supportlara karşı böyle ee, kalkan atan, işte bariyer veren, heal basan vesaire bu tarz supportlara karşı Swain'le oynamak kolay. Ya bunun yanı sıra böyle daha carry supportlar, Pyke'lar, Rakan'lar, böyle Vel'Koz'dur falan bunlar bir tık zor olabilir ama bunlar daha kolay. Kolay olmasının sebebi abi bizim için bir tehdit değiller burada. Yakaladığımız gibi güzel damage atabiliyoruz ve mobil de değiller pek. Lane'de baskıyı böyle biz kuruyoruz genellikle support olarak. Gank yemiş olabiliriz. Şöyle bir W salacağım ki bize daha fazla yürüyemesinler istiyorum. Düz vuruşları salalım. Kısa bir trade girdik şöyle de birazdan yakaladığımda e, ben bayağı bir döveceğim de yakalayabilirsem. Şu an daha tutturamadık E'leri. Kai'Sa gerçekten kontrollü geliyor last hit'e. Bunu beklemiyordum, helal olsun. Şuna last hit'e nasıl gelecek merak ediyorum. Aslında burada W koyup dodge'layacağı yere de E atabiliriz. Bu tarz bir şey de olabilir. Ona W buna E dedim de yok abi. Bir toteme çıkalım şöyle.
Şöyle bir E W, çek Q. Tek bir tane E yakalamamla birlikte bak şimdi. Yani Twitch'i birazcık engelledi burada Lulu W'suyla. Twitch'in atak yapmasına fırsat vermedi abi. <laughs> Keşke verseydi. Şu Lulu arabayı almaya geldi. Ben şöyle bir E Q'larla dövmek istiyorum. He. İki tane flash falan aldık burada. Twitch direkt bayıldı abi. Şu lane'i hemen pushlayalım. Bu şekilde kalmasın lane. Yani Twitch'le güzel uyumlu bir ikili değiliz bu arada. Twitch'in yanına peel support lazım abi. Şöyle bir W saldım. Okey, bu değdi. Şöyle de bir E. Okey. Şöyle de bir Q düz vuruşlar. Okey. Güzel be. Allah'tan Ekko yani burada iyi oynadı. ikide ikimizi aldık. Şurada bir base atalım gelelim. Güçlüyüz bak şimdi. Bu çok iyi oldu. Ekko bize bu killleri aldırtmasa sıkıntı. altı level'a kadar gene lane'de dilenmek zorunda kalırdık. Şimdi direkt roket kemer gidiyorum. Arkasından gezgin çizmesi alacağım. Zaten o iki eşya ile direkt oyunu domine ederim diye düşünüyorum. Bundan sonraki videomuzda bir hortlak Swain yapasım var ya. Top lane'de. Çok hoş oluyor. Şu altı patları aldığım için şu an düz vuruşlarım çok fena can yakacak. Beğenmiyorum ben pek böyle Twitch falan tarzı, Vayne tarzı, A D carry'leri. Benim kendi Swain'in yanında yani. Kendi klasında belki güzeller de uyumlu bir ikili lazım bot lane'de. Şöyle bir E Q'lar. Şunun önünde durayım bari W ben yiyeyim falan yani. Damage'leri bana kullansınlar. Aynen şu W'yu mesela ben yiyeyim. Dipten Q. Lulu burada bayağı inanmış abi. Çok iyi. Yani E'yi atmak bile istemedim. Kill Twitch'e kalsın burada. Şöyle bir W koymak istiyorum. Yer mi? Yeseydi flash E atacaktım da kaçtı. Kai'Sa burada Lulu'yu bekliyor sanırım ya. Bu X'leri kaybetmek istemiyor bir de. Ben şöyle üstüne koşturayım da şu X'leri kaybetsin. Okey, en azından. Okey, bu da değdi. Çok az bir canı var ya. Q flash atsam alırım aslında. Aldım <laughs> galiba şu an. Tamam, güzel bait aslında bu. Hop, bunu çıkarttık. Baya güzel. Birazdan Kai'Sa'yı keseriz bence. Ben onu aldım gibi düşünüyorum şu an. Şöyle bir bakacak olursak. İşte bu be. Yemem diye düşündü veya pazara bakıyordu galiba derken. <laughs> Gayet iyi abi. Base atmak istemiyorum. Roket kemere elli gold falan kaldı. Güzel. Çaldırmadık. Şöyle bir W koydum. İkisi de yedi. Slow damage gayet iyi. Hemen geliyorum abi oraya. Hatta oraya ben direkt şöyle kafa atacağım. R Q'lar.
Lili arkama doğru kayıtlar dedim, kayıtlamadı. Burada beni kesmeye mi çalışıyorsunuz? Şöyle bir R Q patlatalım bakalım size. Güzel bir burst damage. Ornn da teleport attı ama çok da gerek kalmadı abi. Ben içeride bayağı bir tankladım. Ölmüyor abi char. Swain gerçekten sıkıntılı bir şampiyon ya. Solo queue'da taşıma potansiyeli çok yüksek abi. Bu yüzden oynuyorum. Hem alan etkili damage atıyorsun hem de tanklıyorsun. Skill'lerinin çoğu can yeniliyor. Seriden base'imizi atalım istiyorum. Roket kemeri alacağım, ayakkabıyı da alacağım. Yani gördüğünüz üzere aslında hatalı da oynadık yani. Birkaç kez hata yaptık, skill'ler kaçtı, tutturamadık. E, yanlış pozisyonlara girdiğimiz oldu vesaire ama şu an on tane skorun sekizinde payımız var abi. on dakikada sekiz skor gayet iyi. Master Elo'da. Karşımızdaki bot lane bir yedi oynuyor ve uyumlu bir ikili de değiliz gördüğünüz gibi. Aslında siz güzel bir duo ile bot lane'de mesela ee, yok edebilirsiniz. O uyumu yakalamanız lazım bot lane'de abi. Atıyorum Swain'in yanında ne gider diye soracak olanlar varsa Lucian, Senna, Aphelios, Xayah bunlar çok güzel oluyor. Sayamadığım, saymadığım belki daha farklı char'lar da vardır şu an. Şimdi direkt gezgin çizmesi alacağım. Roket kemeri tamamladım zaten. Şuralardaki wardları da alalım bir. Full wardladım bu arada alt side'ı. Şimdi şuranın burada kalmasını istiyorum. Şöyle bir E, W'lar. Güzel damage yedim bu arada ama hiç sıkıntı değil. Çünkü bunlar bait aslında. E, az sonra diyecekler ki Swain'in canı az, biz bunlara saldıralım. Ben bir anda canımı fullleyeceğim. Tabii bunu Lulu'nun W'sundan önce yapmamız lazım. Şöyle E. Bak mesela görüyor musun? Kai'Sa önde oynuyor abi. Hatta şöyle ultiyi patlatalım hemen. Ölmeyeyim. Tayf geldi. Ölmeyeceğim. Hop bir tane Q. Ah be. Flash attı. Aslında geri dönmeseydim, bir tane backstep atmasaydım orada ölmeyebilirdim. Lulu'nun belki düz vuruş menziline girmeyecektim ama hiç sıkıntı yok. Çok güçlüyüz, gezgin çizmemiz de bitti. Burada Ignite da attılar, Flash da attılar. Yani lane'de sanki A D carry benim anasını satayım. <laughs> Yanımda Twitch support rolü görüyormuş gibi o. Şimdi gezgini aldım ya. Direkt koşacağım abi. Şu an mid lane'e gidiyorum. Mesela Kai'Sa doğduğu gibi mid'e gitmiş. Hemen ben de gidiyorum oraya. Evet, mid lane'de üç kişi falan var şöyle. Lilia ulti de attı bu arada. Şöyle bir W atarsam bunları engellerim. Gayet iyi. Yani kule altına girmediler orada. Şimdi bunlar bot lane'e gitmek isteyecek burada yavaştan. Şöyle bir W'yu koyalım. Onu yedi. Şöyle bir kemer. Şöyle bir E derken E'mizi yemiyor. Hop, Shen'den ulti geldi. Buraya dikkat etmek lazım. Ornn'u satabilecek miyiz? Satamadık abi burada. Şuna bir W koyuyorum ki oraya devam edemesin Syndra. Okey, Syndra'yı yavaşlattım.
Ornn'un o kadar içeriye girmesini beklemiyordum ya. Ben öylesine döveyim diye devam ettim. Benim yüzümden devam etti herhalde o da. Şöyle bir E. Yalnız bir ve iki atmadım mı? Kaçmasalardı bir ve iki idi ya. Bizimkiler gelmiyor aslında, döndüler. bir ve iki denemek istiyorum. Ekko'ya oynayacaklar. Ekko'nun ultisi var aslında. Kaçabilir belki oradan derken kaçamadı. Şöyle bir E W Q'lar. Flash'ı koydum ki ee, orada damage yemeyeyim. İçeride çok fazla kaldım. Yalnız canım falan fullendi aslında şu an. Gayet iyi. Şöyle bir R Q, bir de E. Oy, o E'nin değmesini <laughs> beklemiyordum abi. Çok güzel. Çok güzel. Onu da aldık. Şimdi ikinci eşya Zhonya gideceğiz direkt. Çünkü shutdown vermek istemiyorum. Syndra'nın ultisini falan böyle counterlarız. Oy, Lucian ne burst dedi ya. Yetişemedik. Lilia A F K mı kaldı acaba? Yo, burada. Birazdan burada öleceğiz ama. İyi çıktık yalnız. iki üç tane ulti aldık. Güzel. Adamlar bayağı bir tryhard'a bağladı ya. Şu an ölmüyorlar. Syndra beni istedi burada. Benim için öldü mü acaba yoksa? Yok abi, hala ölmedi. Ya biz buraya devam edersek biz ölecekmişiz gibi hissediyorum. Twitch geldi aslında. Ulti açarsa buraya oynar gibi duruyor. Aynen, bayağı bir soğuttuk fight'ı burada. Şaka yapıyorsun ya. Fog'dan tutturdum da. İnanılmaz güzel verdi. <laughs> World bir Swain adam. Meali. <laughs> İnanılmaz. Böylesini ilk defa görüyorum, helal olsun. Şöyle bir E R denedim. Bait aslında ama yok kanka, adamlar yemiyor. Neyse şöyle bir elektrik verdiler falan filan. Canım azaldı diye belki Syndra oynamak ister. Şöyle bir E. Yok. Yediremiyorum orada Syndra'ya ya. Daha fazla içeride oynarsam ölürüm. Bak şimdi Ornn'un zımbırtısına çekeceğim. Güzel. Direkt aldık zaten sağ tıkla. İnşallah Lillia karşıya gelir. Free win lazım. Ah be Ornn. Yakında. Şu Ornn'u oradan çıkartalım istedim. Ben şuradan kuleye vurayım ufaktan.
Ve bu maça dakika yirmide sanırım son vereceğiz derken öldüm mü acaba? Yoksa buradan çıktım mı? Abi yine ölmedim. <laughs> Yine ölmedim, yine ölmedim. Bir anda öleceğim gibi duruyor yalnız. Maçı bitiremeyecek miyiz yoksa burada? İçeride durdum falan da iyi de oldu sanki içeride durmam. Bir anda fight kazandırdı sanki. Ve canım fullendi, ultim de yar. Şu an oynarım ben buraya bu canla. Gene ölüyordum. Gene ulti kurtardı bizi galiba. Derken G G maça son verdik abi dakika yirmide Master Elo'da. Bu şekilde bir support Swain oynadık. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Versatile, give them the style, pop the style, give them the style, come on wicked and wild. Give them the style, pop the style.